İçimizi ısıtacak iyi haberlere ihtiyaç duyduğumuz bu günlerde Ulaşım Park şoförü Oğuzhan Göçmen'den olayları dinledik. Oğuzhan Göçmen olayları T V kırk bir mikrofonlarıyla paylaştı. Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Park toplu taşıma otobüslerinde şoförlük yapan Oğuzhan Göçmen yolda bulduğu cüzdanı ve sahibine teslim ediş gelişmelerini T V kırk bir kameralarına paylaştı.
Falan oldu.
Oğuzhan Bey, e, olay nasıl gerçekleşti? Bizlerle paylaşır mısınız?
Ee, orada evine yanaştım durağa. Durağa yanaşmadan önce yerde bir şeyin olduğunu fark ettim. Dörtlü yakıp e, el freni çektim. Sonra gidip baktığımda cüzdan buldum, işte kimliğine baktım. Ee, akşam garaja gittikten sonra da cüzdanın sahibini bulduk. Ulaştık kendisine, e, teslim ettik. E, Allah'ın izniyle bir sıkıntı olmadan.
Bu güzel davranışı gerçekleştirdiniz. Diğer meslektaşlarınıza da bu konuda bir e, öneri vermek ister misiniz?
Yani zaten e, bütün şoför arkadaşlarımız da aynı duyarlılığı gösteriyor. E, Genel Müdürümüz Serhan Çatal'dan olsun, e, otobüs işletme müdürümüz Salih Uslu'dan olsun, bizim aldığımız direktörler, eğitimler sayesinde bu şekilde e, insanlara elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. E, bütün şoför arkadaşlarımız da aynı şeyi yapıyor zaten.
Sizi kutluyoruz.
Bu şekilde. Ben sana takvime bir eksiğin gediğin var mı bir kontrolünü et.
Değil mi? Allah razı olsun. Ya,
Bir bak abi, herhangi bir sıkıntın var mı bir bak.
yok yok, teşekkür ederim. Tamam, Allah razı olsun.
Ondan sonra
Zaten kartları iptal ettirdim.
keşke ettirmeseydin abi hemen.
Ben işte
Bak hemen geri döndü sana cüzdan.
Allah razı olsun.
Helal helal mi olmuş?
Ya biz de yirmi beş senemizi belediyeye verdik. Biz de belediyeden emekliye böyle kaldı.
Do- doğrudur, doğrudur abi. Doğrudur abi.